Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu akşamki açılımımın adını sevgide sorun yok ama ben seni bir türlü bir yerlere koyamıyorum. Nereye koyacağımı bilemiyorum diyen aklımızdaki kişilere maruz kalan sevgili kolektife gelsin. Açılımımızın adı bu. Tekrar <laughs> hoş geldiniz diyorum. Öncelikle şu kartlarımızda karıştırarak biz hızlıca başlayalım. Bakalım sevgide sorun yok diyen ama ben seni hayatımın bir türlü bir yerine koyamadım, sığdıramadım, sığdıramıyorum. Ben kendim o kadar çok yer kaplıyorum ki sana orada bir türlü bir alan açıp da burası da senin yerin diyemiyorum diyen aklımızdaki kişilerin şu andaki enerjileri ve düşünceleriyle ilgili hemen hızlıca kartlarımızı seçiyorum. Evet. Şöyle yapalım. Evet, tamam, sen de gel. Sen de gel. Evet, seni de alalım. Bir tarot destesiyle daha. Evet. Bunu da destekleyelim. Şu durumu bir destek kart seçelim. Bakalım andaki enerjileri neymiş? Bizi sorunsuz bir şekilde severek uzaklarda, bizim olmadığımız yerlerde bizsiz, huzurla ve rahatça nasıl duruyorlarmış biz bir görelim. Şimdi buna da bir de şunu da seçelim. Evet. Şöyle yapalım.
İki tane bundan seçelim. Şuraya şu andaki düşünce kartlarını seçelim. Bize söylemek istediği şeyler var mıymış? Hangi düşüncelerdeymiş? Öyle seçmek istedim. Bir tane daha seçeceğim. Evet. Son olarak yakın gelecekteki enerjisi nasıl olacak? Onunla ilgili de şöyle 3 geldi içinden. Evet. Başlıyoruz. Evet. Şöyle hepsini bir açalım. Şuradaki enerji durumları bir birleşsin. Hatta düşüncelerimizi de açalım. Evet. Bunları sonra açalım. Şimdi şuradan bir başlayalım. Evet. Aklımızdaki kişinin burada ilk enerjisinde şu anda bir öfke var. Şöyle görebilirsiniz. Arkada ağaca bağlanmış birisi. Öfkesini nasıl çıkartacağını bilemiyor. Yaşanan son durumlardan dolayı çok öfkeli. Burada görünen birkaç enerjiden de anladığım kadarıyla aklımızdaki kişileri, karşımızdakileri biz terk etmişiz. Ve terk ederken de onların hiç ummadığı bir zamanda, ummadığı bir şekilde çok da sebepli değil açıkçası. Biraz da sanıyorum sebepsiz terk edilmişler. Bu yüzden hem ne olduğunu anlamıyor, hem beyninde sizi öldürmeye çalışıyor. Kıskançlık, öfke, bütün şu anda duyguları karmakarışık diyebilirim. Aslında çok barışma arzusu var. Yani neden böyle olduğunu anlayamamakla beraber, buna çok öfkelenmekle beraber bunun bir sonlanması gerektiğini düşünüp bir Barış olmalı artık. İkimiz de çok yıkıldık. Kendisi zaten bir enkaz durumunda. Sizin de aslında aranızdaki bu güçlü bağla, burada çok güçlü bir bağ var aranızda. Bu güçlü bağdan hissettiğine göre diyor ki böyle bir şey yaptı ama en az o da benim kadar bu durumda şu anda enkaz olarak çıktı. Bir an önce bunu düzeltip böyle keskin bir hareketle kılıçası çıkmış. Kılıçasının üzerinde bakın burada iki tane sarmaşık birbirine dolanmış. Bir kavuşma olmasını istiyor ama bu kavuşma olduğu anda da bu öfkeleri konuşmak yerine, işte neden böyle olduğunu konuşmak yerine, suçlanmak ya da suçlamak yerine bu barışma bir keyifle olsun, bir anda coşalım, hiçbir şey olmamış gibi davranalım isteyen bir aklımızdaki kişi var. Barındırdığı bütün olumsuz duyguları kesinlikle terk etmek istiyor. Ben bu duygulardan bir an önce kurtulup <clears throat> yeni duygular, yeni bir ilişki anlayışıyla gidip bir kutlama, bir şenlik edasında ona kavuşmalıyım. Bunun için bazen kafasında planlar yapıyor. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım diye. Nasıl yani tek bir hamleyle nasıl ben bu işi, bu yani ilişkinin bu kısmını veya bu ayrılığı ben nasıl sonlandırır, yeni bir başlangıca geçirebilirim diye bazen planlar yapıyor. Ama hiçbir plan onu yani uygulayamıyor. Çok da uygulama insanı değil. Sanki eylem adamı yok karşımızda. Genelde hep her şeyi düşüncelerinde yaşayan, çok fazla düşünen, aslında çok fazla etkilenen, hiçbir şeyden yara almıyormuş gibi görünüp inanılmaz derecede yaralanan, çok duygusal, iç dünyasında, kendi dünyasında çok duygusal olup bu duygularını kendisi bile şu anda kontrol edemediği için kendisine de öfkelenen bir aklımızdaki kişi var. Verdiği bu kararı bir anda böyle, yani kendisi bile hiç hesaplamadan, hiç planlamadan aniden bir bakmışsınız kapıda olabilir. Böyle ani bir kalkış, ani bir geliş olacak. Bazen bunu da düşünüyor. Yani böyle yapayım bir an önce, hani aklımdaki de bitsin. Ama kendi iç dünyasına döndüğünde sizin bu son dönemde gösterdiğiniz keskin ve kararlı duruş, sizi ne kadar üzdüğünü, kırdığının da tabii ki farkında. Bütün bunları göz önünde bulundurarak sizin vereceğiniz tepkiye güvenemediği için, size karşı son derece mahcup olduğu için ve Daha çok bir özür enerjisinde gelmesi gerektiğini bilip ama ben bunu çok fazla yapabilecek bir kişi değilim arasında sıkışmış enerjide bir aklınızdaki kişi var. Evet, aynen dediği gibi sevgide sorun yok ama kendisinin de ne yapması gerektiğine karar veremeyen, sizi de bu zamana kadar bir yerlere koyamadığı için, sizi çok incittiği için, kırdığı için böyle bir kararı verme enerjisine kadar sizi getirtip içinde bulunduğunuz, tahmin ettiği, düşündüğü bu enkaz durumuna rağmen son derece bilgelikle, son derece olgunlukla ve sakinlikle duruyor olmanız da onu hayrete düşürüyor şu anda. Gece gündüz kartı çıktı. Aslında bir şeylerin düzeleceğine çok inanıyor. Yani buna inanmak istiyor, inanıyor. Sürekli gönlünü bununla ferahlatıyor. Ne olursa olsun biz onunla bir şekilde aramızdaki bu güçlü bağ sayesinde onun bana olan aşkına ve tutkusuna olan güvencimle biz bir şekilde tekrar bir araya gelip ilişkimizde denge kurup mutluluğu bulacağız. Gece gündüz kartı ile mutluluk kartı yan yana çıkmış. Ben geceyim, o gündüz. Ben ayım, o güneş. Ama biz birbirimizi tamamlıyoruz. Bizim bağımız çok güçlü. Bizim çok tamamlayıcı bir enerjimiz var. Biz birbirimize şifa oluyoruz. Bizim bir arada olduğumuz mekanlar maneviyatta çok güçlü tapınak kartı çıkmış. Yani biz ikimiz bir araya geldiğimizde biz birbirimizden aldığımız şifamız, birbirimizden aldığımız pozitif enerjimiz ve yaşadığımız huzur ve mutluluk bulunduğumuz mekanı ne olursa olsun, kim olursa olsun bir tapınak haline getiriyor. Benim hayatımda her aşamada ben ona bir minnet borçluyum. O benim kalem, en sağlam kalem, benim limanım, sığındığım yer, en güvendiğim insan, en güçlü kalem, benim dayanağım, arkamı hiç tereddütsüz döner, her şeyimi ona bırakır, giderim dediği bir pozisyondasınız aslında. Çocuk kartı çıkmış. Bunu iki şey yorabilirim. Bir burada yeniden bir başlangıç istemişti, bir ona yorabilirim. Bir de aranızdaki ilişkinin çok masum olduğunu düşünüyor ve buna da güveniyor, buna da dayanıyor diyebiliriz. Yani sevgide sorun yok, doğru. Ve telafi kartı çıktı. Telafi etmek için de aklımızdaki, gönlümüzdeki kişi mutlaka bir hareket yapacak. Çünkü inanılmaz onda bir ne olduğunu anlamama durumu var.
Öyle bir şey ki birkaç defa, belki daha da fazla bir kopma noktasına gelinmiş veya arada küslükler olmuş olabilir. Hatta bu ilişki eskiye dayalı bir ilişki de olabilir. Belki eskiden arkadaştınız, belki tanışıklığınız vardı, belki daha önceden yaşamış olduğunuz ilişki deneyimleri oldu. Köklü ve uzun vadeli bir ilişki olduğunu seziyorum. Şu an buradaki kolektifin enerjisinde, aklımızdaki kişilerle sizin aranızda. Dolayısıyla biz ne yaşarsak yaşayalım, her defasında mutlaka hiçbir şey yokmuş gibi davranıp birbirimize sarılıp kaldığımız yerden devam ettik. Evet, bu onun enerjisiydi. Bu onun sağladığı bir ortamdı. Şimdi o buna son vermek istiyor. Son verdi. Hatta şöyle söyleyebilirim. 3 ila 6 ay arasında bile veya üçlü ve altılı bir vadedir görüşmüyor olabilirsiniz. Siz bu konuda kesinlikle kararlı duruşunuzu sergilemiş olabilirsiniz. Böyle bir durumu hazmetmekte çok zorluk çekiyor ama telafi etmek için, yeniden mutlu olmak için, kavuşmak için, keyifli zaman geçirmek için size bugüne kadar belki de çok fazla söyleyemediği, ifade edemediği veya son dönemdeki kırılmalardan sonra içinde oluşan uyanışı, farkındalığı, inanılmaz derecede bunları konuşup anlatma isteği olan bir aklımızdaki kişi var burada. Şimdi biraz bunlara bakalım. Düşünen adam, evet. Bakın elinde bir kristal var. Sizi aslında kendi hayatında bir hazine gibi görüyor. Yani benim elimde çok güzel bir hazine vardı. Işıl ışıl parlayan ve ben bunun onun ve onun bana gösterdiği ve bu sevginin, bu masum duyguların, bu masum sevgilerin, büyük aşkın kıymetini bilemedim ve elimden kaçırdım. Ben her zaman inandım ki ne olursa olsun o beni anlayacak, o beni sevmekten asla vazgeçmeyecek zannettim. Ama şu anda bunu kaybetme korkusunu çok yaşıyorum. Bir de bunlara bakalım. Der ki burada. Evet, yeni ufuklara hazır ol diyor. Şu an içinde bulunduğu bu durumdan hem kendi adına hem de ilişkiniz adına bu durumdan bir an önce kurtulmak istiyor.
Bunun için de kesinlikle duygularını yansıtıp size doğru yönelip bütün enerjisini bir anda bunu kullanmak isteği var. Ama ürkek. Bakın korkak ve ürkek bir hali var. Yani bu bakın burada bir dere var. Siz bu derenin karşısındasınız. O bu tarafta şu anda. Bir ayrılık var çünkü mesafe var. Buradan karşıya geçtiğinde neyle karşılaşacağını, nasıl bir tepki alacağını bilemediği için ürkek bir şekilde şu anda hareketsiz duruyor. Bir mucize olmasını istiyor. Bunun için gönülden gece gündüz duası var. Diyor ki öyle bir sebep olsun ki bir anda her şey şekillensin, bir anda dönüşsün. Biz yine eski halimize dönelim. Bu dönüşü isterken geleceğe dair bir adım sonrası için aklında hiçbir şey düşünmeden sadece ve sadece bu duvarı kırmanın, bu duvarın arkasına veya işte sizin bu mesafeyi kapatmanın peşinde sadece. Ondan sonrasında ne olacağını, nasıl bir rota çizmesi gerektiğini hiç düşünmüyor. Yine belki de yeter ki o duvarı kırmış olsun, yeter ki size ulaşmış olsun. Belki yine diyecek ki evet ben seni seviyorum. Zaten sevgide hiçbir zaman sorun olmadı. Benim sana sevgim hiç azalmadı. Ben bu bağı hep hissettim. Ben her zaman gece gündüz her şekilde seninle kendimi mutlu hissettim. Ben hiçbir zaman mutsuz olmadım ki. Ben hiçbir zaman senden şikayet etmedim ki. <clears throat> Ben sana minnet borçluyum. Senin bana gösterdiğin sevgiye, aşka, masumiyete, sana buna karşı bir minnetim var. Desteğine, her zaman kale gibi arkamda sağlam duruşuna. Ama ben bunları inkar etmiyorum. Ben bunları biliyorum, farkındayım. Sadece senin diğer daha fazla beklentilerini karşılayamıyorum. Benim sana göstereceğim sevgi, sana göstereceğim ilgi bu kadar. Çünkü ben bu kadarım. Bu kadar. Sen buna güvenip inanmak durumundasın. Ve bunu bu şekilde lütfen kabul et. Yani ben buyum enerjisiyle gelecek yine aniden, birden çıkıp gelip. Yani hani böyle biz belki de böyle durumlarda hep kırılan taraf, üzülen taraf, terk eden taraf ama hani aklı bir taraftan kalan, severek terk etmek durumunda kalan taraf için hep şöyle bir beklenti vardır.
Benim yokluğumun çok özür dilerim, kıymetini bilsin. Bana büyük kararlarla, büyük hareketlerle gelsin. Hayır. Yine beklediğiniz gibi olmayacak. Bir dönüş, ani bir çıkış geliş, yüksek tempo, büyük bir özlemle, öfkesini, sinirini, her şeyini bir kenara bırakıp sizi gördüğü andan itibaren sadece ve sadece sevgisiyle, yüreğiyle size gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Ama buraya kadar. Bundan sonrası için maalesef hiç şu anda bir şey diyemedim. Biraz şuradan bir duygu kartı açalım. Alev kartlarımızdan bakalım. Şöyle şu ani geliş için bir destekleyici kart almak istiyorum. Evet, diyor ki bu soğuk savaş artık bitsin. Ben bunu bitirmeye geliyorum. Bakın büyük bir ihtimalle öfke çıkmıştı en başta biliyorsunuz. Büyük bir ihtimalle kendi kendine kurup kurup böyle kafasında benim bu işi sonlandırmam lazım dediği bir anda aslında ani bir hareketle, belki bir öfkeyle, belki bir kızgınlıkla o an kendine, size, içinizdeki bulunduğu duruma çıkıp gelecek. Ama karşınıza geldiğinde tamamen yumuşayacak ve bu duygusundan vazgeçecek birisi var. Çünkü bağışlanmak istiyor. Hem bağışlamak hem de bağışlanmak isteyen bir aklımızdaki kişi var. Diyor bakın sıradan yaklaşımlar. Demin dedim ya büyük bir hareket, işte bir yüzükle gelip ben seninle evlenmek istiyorum diyecek bir aklımızdaki kişi yok burada. Yine sıradan yaklaşımla, yine belki basit bir çiçek olabilir elinde, belki işte sevdiğiniz bir şeyi getirecek olabilir. Çok fazla büyük bir beklentiniz olmasın. Evet, gelecek ama gelişi de yine her zamanki gibi büyük hareketlerle olmayacak. Bakın burada kale demiştim. Siz onun güvendiği limansınız. Kalesi gibisiniz. Bakın güvenli olana sığınma, bu karmaşadan artık karmaşayı sonlandırma ve kıyıya vurma. Tam olarak tapınak ve kalenin arasına koyuyorum. Sen benim güvenli limanımsın. Ben evet <clears throat> zaman zaman gitmek istiyorum. Zaman zaman yalnız kalmak istiyorum. Özgür, özgür enerjilerdeyim. Benim bir bağlılık sorunum var. Sen bunu zaten biliyorsun. Beni çok iyi tanıyorsun. Ama eninde sonunda biliyorsun ki benim senden vazgeçmem mümkün değil. Benim tapınağım, kalem, limanım, en güvendiğim kıyı sensin. Hala aynı enerjilerde maalesef. Bir tane daha kart seçmek istiyorum.
Çok korkuyor. Evet. Hani geldiği zaman neyle karşılaşacağını bilmiyor. Bu enerjileri komple terk etmek istiyor. Her şey unutulsun, bir anda biz karşı karşıya geldiğimizde sanki bunlar hiç yaşanmamış gibi olsun. Yani ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Ben bu yeni oluşumu yaşamak istediğimde keşke o da benim karşımda bu enerjilerde olsa. Ya olmazsa, ya ben onu tamamen kaybettiysem diyen bir aklımızdaki kişi var. Kendisinin blokajlarından, zincirlerinden, ilişkiyi bu hale getirdiğini artık anladığı, benim bu hallerim yüzünden, aşırılıklarım yüzünden, çok ihmalkarlığım yüzünden, ona karşı duygularımı, düşüncelerimi çok belli etmemem, bana yaşattığı güvenden dolayı son derece rahat hareket etme, bütün bunların hepsinden sıyrılıp bunlardan özgürleşip gelmek istiyor. Tamamen öz duygularıyla, öz iradesiyle ben o hallerimi bıraktım. Evet, bu aramızdaki bağ ve senin olan, bana olan sevgine, benim sana olan sevgime dayanarak ben bu kapıya geldim. Lütfen sen de beni geri çevirme. Bundan sonrası için önümüze bakalım diyen bir aklımızdaki kişi mevcut. Şimdi şöyle bir toparlanalım ve karşımızda olsaydı acaba bize ne söylerdi diyelim. Üç cümleyle karşımıza geldiğinde bize ne söylemek istersin? Evet. Şöyle. Evet. Evet. Son olarak da şunu alalım. Evet. Beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma. Evet, az önceki kartlarla çok uyumlu çıktı. Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor.
Evet. Ve sonunda diyor ki sen kendini değiştir. Söz veriyorum ben de kendimi değiştireceğim. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bunda çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum. Ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum. Yani evet, kendi hatalarının farkında. Az önce de söyledik enerjilerinde. Kendi hatalarının farkına varmış. Bunları telafi etmek istiyor. Kendinde şu an çok zayıf düştüğü için, çok kırgın olduğu için, çok yıkık olduğu için, bitik olduğu için bu gücü hissedemiyor. Hissedemediği için de duruyor hali hazırda. Ben gitsem de bunu nasılsa başaramayacağım. Başaramadığım takdirde de ben zaten olumlu bir cevap almayacağım diye düşündüğü için burada da diyor ki sen bana yardımcı ol. Sen bana yardımcı ol ki, bana destek ol ki ben de bunun için çaba sarf edeyim. Evet. Yani sevgide sorun yok. Seni bugüne kadar bir yerlere koyamadım, sığdıramadım ama hala seni seviyorum. Seni ben nereye istersen belki de artık oraya koyabileceğim kıvama gelmek üzereyim diyen bir aklımızdaki kişi var. Evet, bu güzel kartlarla kapatmak istiyorum. Herkese huzurla, sağlıkla, mutlulukla geçireceği günler diliyorum. Açılımımız yani zamansız bir açılımdır. Herkes izlediği her anından şifa bulsun dilerim. Hoşça kalın, iyi akşamlar.